Çine'den herkese selamlar olsun. Koç Kardeşler Limited Şirketi ile Aras Kardeşler Limited Şirketi'nin yapmış olduğu harfiyat hummalı bir çalışmayla devam etmektedir. Harfiyette kalite bizden sorulur. Evet. Neden? Güzel bir ortam. Çalışmalarımız çok hoş. Allah razı olsun Nurullah abi. Allah razı olsun. Nurullah abiye selam söyle. Bak. Nurullah abi, Nurullah abi. He. Fırat Çimen izliyor, Fırat. Fırat. Birlikten kuvvet doğarmış. O da biz başarıyoruz inşallah. Cenab-ı Allah herkesin birliğini, beraberliğini daim etsin. Yüce Mevlam herkesin işini gücünü rast getirsin inşallah. Emin Koç şu anda arabaları durdurdu.
Çine'de hava süper. Ne soğuk ne sıcak. Mükemmel bir hava. Ama en güzeli harfiyat. Süper. Fırat Aras'la Bilal Aras iki kardeş. Birbirlerini dinlendiriyorlar. Çok güzel bir ortam. Yardımlaşarak güzel bir harfiyat yapıyoruz. Emin gönder arabaları Emin. Bu da Yılmaz Bey'in oğlu. Bizim patron. Abimin oğlu. Hızlıdır. Beni gördüğü zaman yavaş sürer. Beni gördüğün zaman yavaşlama. Sür sürdüğün gibi. Çabuk çabuk çabuk, makine araba bekliyor, çabuk. Bu da bizim Hasan Koç. Çabuk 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 çabuk. Makineler boş, makineler boş. Azat Erkan, Azat, Azat. Herkese hayırlı günler.